Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle piston yapacağım arkadaşlar. Aynı kato yapmanıza yardımcı olabilir arkadaşlar. İlk önce iki tane şırınga arkadaşlar. Bir tane ise şöyle bir boru arkadaşlar. Kısa. Şimdi sonra şırıngamızı alıyoruz arkadaşlar. Bu şırıngaya takıyoruz. Ben su dolduruyorum içine arkadaşlar, çekerek geri. Suyumuzu dolduralım. Yarıya kadar su dolduracağız bunun fazla. Hemen baştan doldurmam gerekecek. Suya şimdi bidona geçeceğim. Görüyoruz, su doldurdum. Bunu dolu arkadaşlar. Şırıngamıza ilk önce tam olarak suyu dolduruyoruz. Suyu doldurduk. Hatta yok, yanlış yaptım arkadaşlar. Bunu boruyla dolduracaktınız. Hemen boruya takalım şırıngayı. Taktık. Şimdi suyu çekelim. Hemen şöyle çekmek zorundayım. Çektik. Şimdi borunun içi su oldu şimdi. Şırıngaya da biraz su koymamız gerekecek. Şırıngaya biraz su koyduk. Şu kadarcık falan su koymamız gerekiyor. Sonra takacağız öbür şırıngaya ve deneyeceğiz. Buna hava yaptı. Şırıngaların içine su dolduracağım ben. Şimdi arkadaşlar borumuzun içine su doldurduk. Şırıngamız burada arkadaşlar. Hemen takıyoruz. Bir şırıngadan bastım mı öbürü gidecek. Bakın arkadaşlar. İyi.
Görebiliyorsunuz. Bakın. Bir de geri çekelim. Geri zor çekecek. Bakın. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Öbür kanalımızdan, Mükemmel İşler kanalımızdan birazdan yeni video gelecek arkadaşlar. Videoyu gelmesini istiyorsanız abone olun. 50 abone de diyoruz. Çok değişik şeyler oluyor. Çok ve çok. Hiçbir yer hava yapmamalı arkadaşlar. Hava yaptı mı çekmiyor. Havayı sıkıştırıyor orada. Bye.